Kaza Güney Çevre Yolu'nda Kasaplar Köyü mevkiinde bulunan Dönel Kavşak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Güney Çevre Yolu'ndan D yüze seyreden Ercan Y idaresindeki on dört B N dokuz yüz otuz beş plakalı Beypiliç firmasına ait kamyon ile Ahmet Baysal Bulvarı'ndan kavşağa girmekte olan Meliha D yönetimindeki on dört A Y beş yüz altmış iki plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil yolda savruldu. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri olay yerinde yaptığı kontrollerin ardından yaralanan vatandaş olmadığı için merkeze dönüş yaptı. Kazanın olduğu bölgede polis ekipleri tarafından gerekli önlemler alındı.